Arkadaşlar bugün akşam yani uzun zamandır video çekemiyordum. Çünkü arkadaşlar elektrikler kesik. Yani üzgünüm. 3 gündür atamıyorum. Misafir yerin evine gidip atıyordum ama misafir yerde utanıyordum yani gitmeye. Annem misafirliğe gittiği an atıyordum. Ve şu an internet geldi. Tamam arkadaşlar. Şimdi birkaç şey gelmiş. İlk önce şunlara bak. Jack, Finn, Piggy falan gelmiş arkadaşlar. Onları ilk kez görüyorum. Dur burada. He. İpucu. Ha, bize ihtiyaç yok hala. Ana yeni bir şey gelmiş bir daha haritadan. Hadi bakalım. Sonic Exe. Ama değişmiş. Exe yazıyordu burada. <gasps> Ama Adventure. <gasps> Jack ve Adventure. Bu diziyi çok seviyorum ben. Konusu. Yürümeyi bilmiyor bu ama. Neyse. Ha sen de bir gel gel. <laughs> Fake yes. Dünya number. Bu da ne? Ha, ana film. Aç ev. Ama bu koltuk yerde. Tavanda ne var be? Neyse. Arkadaşlar yani Ekse'ye girmiştik. Burada Sonic Exe vardı. Bu soru işareti diye hiç girmedik. Korkuyorum. Piggy? Piggy var burada arkadaşlar. Piggy. He. <laughs> Anladım. Babası ve Piggy. Bu ne? Bu nasıl? Ne? Mavi anahtar. Mavi kapı, mavi anahtar. Ev. <gasps> Babası bu.
Korktum. Neyse arkadaşlar. Bunlar ne? Hiç bunları tanımadım. Neyse. Normal yere geri dönsek daha iyi yerdeyiz. Çünkü orada bir şeye, ben bir şeye bakacaktım arkadaşlar. Çünkü de ne? Ana ben bunu almışım. He. Şey. Köpek ben o. Ben. Köpek o. <gasps> Bu da ne? Ana. Bu da ne? Dur, neyesini çalıştırıyor bu? <gasps> Geldi. Gelmiş. Portal gelmiş. Vay anam. Vay vay vay. Dur. Ben son iki ayım. Son iki bir özellik gelmiş mi? Dur. Koşuyor mu hızlı? Yok, bir şey gelmemiş. Ana şey de gelmiş şey. Dönüşünce geyi insana dönüşme de gelmiş arkadaşlar. Hayır. Hayır. Arkadaşlar olmuyor neden? Arkadaşlar olmuyor. Heh. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar. Ben parkuru yapıp geliyorum. Arkadaşlar. Yapıp geldim. Ya ya. Ana bu da ne? Kaçamıyorum. Ana bu ip. Bu tırmanma serisi. Tırmanma ipi. Ana bunun bir özelliği var. Tam yanına giyince ekran kararıyor arkadaşlar. Ekran yüzüme vuruyor ya. Bunlar neden yüzüme vuruyor? Acı çektiğimden biraz gördüyse ya ne oluyor ki? Ama gerçek hayatta öldürmeyin beni. Yüzüme vurma aga ya. Yüzüme vurma, tamam mı? Eskiden siz yüzüme vurmazdınız. Öldürürdünüz diyek Roblox'ta.
Arkadaşlar ben bu parkuru yapacağım dur. Arkadaşlar 10 kere öldüm sonunda. Değdi. Arkadaşlar ikisi. Buna dönüşemezsem bak şikayet edeyim. Kendini öldürmezsin değil mi kardeşim? Kendini öldürüyorsun. Sefersiz. Nerede olduğun arkadaşlar bilmiyorum ki. Nerede be? Arkadaşlar nerede bu? Arkadaşlar başka karakter var mı ve burada? Başka karakter duyun arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Sen de bir git floppa ya. Canım sıkkın. Hiçbir bir yer bulamadım be. Siyek tarafında bir şey var mı ki? Siyek tarafında. <gasps> Oha yani. Dur. Arkadaşlar ben onları çözüp geliyorum. Arkadaşlar hiç bulamadım. Her YouTuber'da farklı farklı kutularda. Mesela Nika abi de su kutuda. Ben de bu kutuda. Bu ne? Mis. Bu ne? Aramıyorum. Arkadaşlar dolandırıldım. Aramıyorum. Arkadaşlar ben dolandırayım. Arkadaşlar aramıyorum. Arkadaşlar aramıyorum. Neden? Aramıyorum arkadaşlar. Neden aramıyorum? Neden aramıyorum? Ceset çekeceğim. Geri gideceğim.
Arkadaşlar herkes de farklı farklı bir yerde. Mesela ben de onda. Yek. Ama ben eşek değilim, atım. Bu benim kaç katım. Ayamıyorum arkadaşlar. Neden ayamıyorum? Arkadaşlar ben oyundan çıkıp geri gireceğim. Arkadaşlar üzgünüm ki ayamıyorum bunu. Ayamıyorum işte ya. Bunun içinden ne çıkacaktı ki? He. Fin çıkacaktı. Fin. Fin çıkacaktı. Ama biz hiçbir şey yapmamışız. He. Biz tek bu ne aldık be? Bunun ağzına ne olmuş be? Vah kuzum, neler olmuş sana? <laughs> Benim yaptığım bu arkadaşlar. Kimseden almadım bunu. <gasps> Başka bir şey yok yani. Neyse görüşürüz. O fini almış sayayım. Tamam mı arkadaşlar? Fini almış sayayım. Yoksa küseyim. Hem buldum hem de aramıyorum arkadaşlar. Neden ya? Neyse. Görüşürüz. Dur biz seti almayı unuttuk. Koca kafa var mı yani orada? Koca kafa ve <laughs> video devam ediyor arkadaşlar, üzgünüm. <laughs>